İşte şimdi sizlerle gereksiz derecede önem verilmiş ve bir o kadar izlenmeyecek bir videonun başlangıcını yapıyoruz. Bu arkadaşlar ne mi yapıyor? Tatile gidiyorlar. Ama ne yapacaklarını biliyorlar mı? Kesinlikle bilmiyorlar. Bu arkadaşlar gece uykularını kaçıran bir proje için buluştular. Bu proje ne mi? Hiçbir fikirleri yok. Yalnızca kazıyorlar. Arada birbirlerinden yardım da isteseler gerçekten hiçbir fikirleri yok. Ta ki o malum soru duyulana kadar.
İşçiler sarı kola istiyor.
İşçiler uyanmıştı. Bu işçiler akıllıydı. Artık haklarını savunuyorlardı. Onlara sarı kolayı buldum. Ancak daha önemli şeyler yapmam lazımdı. Projeyi büyütmek lazımdı. Dedim abi ha o çepçeyi ver bana, içi datça bir projem var dedi ki veremem. Bunu duyunca ben geri döndüm, koştum, içine atladım havuzumun. O sırada kardeşim geldi, adamın işine çösteç oldu çünkü bize yardım etmedi. Derken proje tamamlanmıştı. İşte karşınızda Sıçtaş. Arkadaşlarınızla beraber oturup dilediğiniz gibi vakit geçirebileceğiniz bir şey.
Yalnız bu sarı kola değil.
Tabii siz yine de eğlenirken bazı şeylere dikkat etmeyi kesinlikle unutmayın.
Çevir onu, çevir.